Sabah yeni bir iş geldi. Doğum günü partisi gibi bir şey.
Sevil yengenizle biz kuzinenin başındayız. Zafer'le Serhan serviste, serbest koordinette.
Bir de ben bir Rus salatası yaparım. Tamam.
Tüzün Bey, dilerseniz servise başlayabiliriz.
Başla. Hemen başlayalım. Hadi.
Tınaz Bey, başlayabiliriz. Itır, çabuk pasaportunu, çantanı falan topla. Kaçmamız lazım. Ruslar peşimizde, ilişkimiz açığa çıktı.
Ne anlatıyorsun sen ya? Ne ilişkisi açığa çıktı?
Rahmetli yengenizin adını koydum. Soy isim isim şeklinde. Mermer Merve, mermer verme, vermer vermer.
Seyyal Taner.
Efendim abi?
Seyyal Taner.
Yani?
Arif nerede Arif?
Yenge obsesif kompulsif bozukluk var bende ya. Kadifeye dokunamam ben mesela. Balon falan yalayamıyorum.
kırk beş yaşında kadına maya demişsin ama oğlum. Adam inanır mı buna?
Ben izninizle önce biraz ailemizden bahsedeyim. Oğlum adam atmasanıza aşağıya.
Beni kaçırdınız mı lan? Mafya mısınız siz ya?
Mafya değiliz biz, yok ne alakası var ya? Biz bir örgütüz. Sürekli insan öldürüyoruz.
Pideci la bu.
Küçük ama çok mühim bir iş. Evlere gitmek yok.
Zafer manyak mısın? Gel buraya.
Artık telefonla konuşmak yok.
Serhat iyi tara, iyi tara.
Ya kusura bakmazsınız ben çok soğudum. Başkası devam etsin. Buyur lütfen, lütfen.
Küçük şeyler alın, ağır şeyler yüklemeyin.
M altmış alayım mı?
M altmış küçük mü? E, alma o zaman.
Çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. on dakikada nereden nereye geldik?
Hayatımda bir kadın var.
Hangi hayatında?
Bu adamlar bizi tanırlar. Tanımayanları da bilirler. Mermer ailesiyiz lan biz.
Mermer, mermer.
Abicim sen kasaya neden şarkı söylüyorsun? Ben onu rahatça yapalım, örnek olsun diye söyledim sana.
Onu almaz, idrak edemez.
Bu aileden dışarı bilgi sızıyor.
Ben bu aileden değil miyim ya?
Çocuk doğru söylüyor.
Oktay.
Hani bu aileyle ilgili bazı sırların olduğu.
Bıçak kemiğe dayandı. Her gece yeminler ediyorum.
Baba şimdi ne yapıyoruz?
Kaçıyoruz.
Oh, those Russians.